Flow gibi değişemem. Dönüyor başım ağzım pis utanmam. Bayıldı arkadaşın içmese de dumanda.
on üç Killoki Şehinşah Pembe Yalanlar. Bakalım görelim. Herif hakikaten bana benziyor ya. Şey diyorsunuz abi sen Kiloki'ye benziyorsun falan. Killoki bana benziyor da olabilir. Değil mi? Yani göz, e, gözler benziyor. Kaşlar zaten benziyor. Surat çehresi de benziyor gibi. Boyu sanırım benden biraz daha uzun ve arkadaş biraz daha iri benden diye düşünüyorum. Selam olsun bu arada.
Kim tavul? Let's go.
Ayo, Cactus, where you at?
Uzaya da çıksan yok bendeki vizyon sende. Bulamazsın arama yakında. Dudaklarımın tam arasında. Daha yakın şah damarından. Ayıkana kadar hepsini siktim bile sana düşer arta kalanlar. Duyulası pembe yalanlar.
Bağlantı sorunlarım var. Sırtık senin için değişemem. Hepinizle sevişemem. Flow gibi değişemem. Dönüyor başım ağzım pis utanmam. Bayıldı arkadaşın içmese de dumandan. Adım Loki yok hiçbir kumandan. Başını çıkartma sulandan. Lig üç katman aldım üç kattan. Ben renk katmam tank kat prega. Kromat pijama adım Loki boy. Kızım gelir çarşamba. Bana masal anlatma. Diz hepsini ard arda. Bunlar bizim sanki jandarma. Para bankamda.
Sanki, sanki jandarma. Oradaki e, üçlemeleri falan da çok beğendim arkadaşlar. Sürekli kesmek istemiyorum çünkü parçanın içinden çıkmak istemiyorum böyle keserek. Gayet iyi gidiyor. Birazdan böyle bir e, Killoki bölümünü bitirdikten sonra tekrar hafif başa alıp tekrar bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü Şehinşah'ın girişini de ben gerçekten çok beğendim. Özellikle o üçlemeleri, beat'te yapılan o aranjman hareketlerini ben çok tutuyorum arkadaşlar. Böyle tam yerli yerinde yapılıyorsa mesela arada kicklerde de oldu gum gum gumları. Saklanma. Çok güzel. Devam.
Koşarlar adım atmamla. Bana masal anlatma.
Uzaya da çıksan
Semtini atıyorum turva.
bulamazsın arama yakında.
Kalpleri et tuzla buz.
Dudaklarımın tam arasında.
Bilmiyorsan bence sus.
Daha yakın şah damarından. Duyulası pembe yalanlar. Arkadaşım da
Okey. Um, Kiloki'yi dinledik. Başta bir Şehinşah girdi. Sanırım o nakarattı. Şimdi bir daha tekrarından öyle tahmin ediyorum. Hala tam anlamış değilim. Orası nakarat mıydı değil miydi ama Şehinşah'ın girişini çok beğendim. Tam Şehinşah'a yakışır e, bir şekilde girdi. Gene olayın e, verse matematiksel olayını Şehinşah biraz değiştiriyor. Sınırların dışına çıkıyor biraz. Yani farklı ters mantık falan uyguluyor. E, bunu bu söylediğimi kendisi büyük ihtimalle anlıyordur. Bu videoyu da izlerse. Şehinşah sen ne dediğimi anlıyorsun. Sen bir matematiğin dışına çıkıyorsun. Farklı bir hareket yapıyorsun burada. Mesela bunu açıklamaya çalışmayacağım şimdi çok uzun sürmesin diye. İnsanlar sıkılmasın diye ama tekrar Şehinşah'ın şu girişini bir izleyelim. Dinleyelim.
Uzaya da çıksan Yok bendeki vizyon sende. Bulamazsın arama yakında.
Matematik.
Dudaklarımın tam arasında.
Bir matematikte her şey doğru matematiksel olarak.
Dudaklarımın tam arasında. Daha yakın şah damarından. Ayıkana kadar hepsini siktim bile. Sana düşer arta kalanlar. Duyulası pembe yalanlar.
Orada hafiften bir bir, bir çıkarttı. Başka bir e, e, aynı şeyde söylemedi.
Sana düşer arta kalanlar. Duyulası pembe yalanlar.
Bağlantı sorunlarım var. Sürtük senin için değişemem. Hepinizle
Bu gu bu gu bum bum bum. Sürdük senin için değişemem. Gu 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 gum gum gum.
sevişemem. Flow gibi değişemem. Dönüyor başım ağzım pis utanmam. Bayıldı arkadaşın içmese de dumandan. Adım Loki yok hiçbir kumandan. Başını çıkartma sulandan. Lig üç katman aldım üç kattan. Ben renk katmam thank God prega. Kromat pijama adım Loki boy. Kızım gelir çarşamba. Bana masal anlatma. Biz hepsini ard arda. Bunlar bizim sanki jandarma. Para bankamda. Koşarlar adım atmamla. Bana masal anlatma.
Uzaya da çıksan
Semtini atıyorum turva.
bulamazsın araba yakında.
Kalpleri et tuzla buzla.
Dudaklarımın tam arasında.
Bilmiyorsan bence sus.
Daha yakın şah damarından. Duyulursa pembe yalanlar. Arkadaşım da o benim arkadaşım. Yabancıyım buralara nasıl geldi mevzu nasıl anlamadım. Silahımın namlusunda başın darmadağın.
Mesela bak gene enteresan bir olay. Aslında düşününce böyle algılar şurada bekliyor mesela o kicklerin girişini falan.
Duyulursa pembe yalanlar.
Tamam.
Arkadaşım da o benim arkadaşım.
S'le girdi. Okey.
Yabancıyım buralara nasıl geldi mevzu nasıl anlamadım.
Son iki, üç, dört.
Silahımın namlusunda başın dar
Girmedi mesela. Son iki, üç. Selamun aleyküm. Kapdun gir, girmesini bekliyorken mesela orada girmiyor. İşte ters mantık dediğim bu mesela şeyin şeyin yaptığı. Enteresan güzel olaylar arkadaşlar. Matematiğin dışına çıkıyor. Bir tekrar giriyor falan. Boyut değiştiriyor yani şarkı içinde.
Başın darmadağın. Arkadaşım canlanmadı kaçın. O benim en sıkı toptu. En azından artık benim malım. Evimin içinde kırmızı yıldızlar yanmış. Tüm birimler yığılmış. Fızıldar ekip her birinde sniper. Kızımda tetik var, bende de grinder. Çıkakta dedim ki sakın yasa. İndir mermiler kafamı kırmıyor. Kadim bir adamım yıkmıyor. Sarsa da yıkılmam ıslanıyor kızlarının orası. Kralının kralı yanında karının saçı var. Arkadaşın yanlışı tırpanımın ucunda kafası.
Uzaya da çıksa
Yok bendeki vizyon sende. Bulamazsın arama yakında.
Uzaya da çıksan çok bendeki vizyon sende. Güzel nakarat abi, çok güzel nakarat. Bu arada mix'e de bir şeyler söylemek gerekiyor arkadaşlar. Parçanın mixi gayet iyi olmuş. Bir mixte e, altyapıyı güçlü duyuru, duyurabilip e, rap müzikte tabii ki bu kick ve bass frekansları daha çok altyapıyı güçlü kılan e, frekans değerleri oluyor. O büyük bir bantta düşünürsek. Parçanın alt frekansları gayet iyi tınlıyor. Gayet güçlü e, duyuluyor. Onun yanı sıra böyle güçlü tınlatabiliyorsanız beat'i ve üzerine vokali de iyi mixleyebilip yedirebiliyorsunuz. Yani ikisi bir arada bu kadar temiz ve güçlü tınlayabiliyorsa bu parçada da olduğu gibi parça daha ayrı bir keyif veriyor insana. Parçanın mixi de ayrıca güzel olmuş bence. Bunu da söylemek istedim. Tekrar şuradan alayım. Şehinşah'ın bölümünü de beğendim ben burada arkadaşlar. Tabii ki Killoki daha hype, daha yüksek, daha e, bağırarak okuduğu için daha farklı bir feeling geçiyor karşı tarafa. Tabii ki eyvallah, bu correct bir şey yani ama Şehinşah da burada e, istifini bozmadan böyle biraz daha rahat okumuş. Gayet de güzel okumuş. Özellikle nakarat çok iyi. Çok beğendim. Nakaratı da çok beğendim.
Yok bendeki vizyon sende. Bulamazsın arama yakında. Dudaklarımın tam arasında. Daha yakın şah damarından.
Daha yakın şah damarında. O, o şeyi verişi, e, hissi verişi daha yakın şah damarında, şah, şah damarında. Arkadaşlar bunları yapabilmek için uzun süreler, uzun yıllar, on yıllar hakikaten rap müziğin içinde falan olmanız lazım. Yani bu böyle refleks olarak zırt diye gelebilmesi için bunu mikrofon karşısında bunun şah damarında inanılmaz deneyim lazım. Bu arada bunu da söylemiş olayım.
Yok bendeki vizyon sende. Bulamazsın arama yakında.
Bak şimdi.
Dudaklarımın tam arasında.
Bak şimdi.
Daha yakın şah damarından.
Şah damarın.
Ayıkana kadar hepsini siktim
Dolamadı şah damarında. Ay yukarı kadar hep
bile sana düşer arta kalanlar.
gaza getiriyor beni şu an.
Duyulası pembe yalanlar.
Dolamadı Antalya'da, duyması damarında, duyulası şah damarında. Çok güzel. Label C beşten sonra ilaç gibi geldi, günümüzü kurtardı. Hay Allah senden razı olsun. Killoki kayıp e, kardeşim ve Şehinşah, çok teşekkür ediyorum sizlere böyle bir parça yaptığınız için ve e, gerçekten dinlediğim için çok memnun oldum hakikaten. Çok teşekkür ederim, siz de yazdınız. Enerjim e, daha yerindeyken ikinci olarak bu parçayı dinlediğim için bugün hakikaten ilaç gibi geldi. E, Şarkıyı bir oylayalım arkadaşlar beraber. Label beş ortalama üç, iki buçuk falan aldı sizden. Bakalım chat bu sefer ne diyor? Ee, Killoki ve Şehinşah'ın yaptığı Pembe Yalanlar isimli parçaya kaç veriyor? Hep beraber görelim. Du bist der beste Reaction Kanal Kral e, demiş bu arada. Liebe aus Deutschland. Çok teşekkür ederim. Liebe Grüße von mir auch. Vielen lieben Dank Emir. Ee, yedi geldi, yedi geldi, on geldi, dokuz Turan on vermiş. Eren sekiz nokta iki, yedi, dokuz, on, on, dokuz, dokuz, yedi, yedi, on bir, on olarak kabul ediyorum onu. yedi, on, on, on mükemmel parça demiş. bin, on bin falan geliyor. Aman tanrım neler oluyor. sekiz, sekiz yani ortalama hakikaten arkadaşlar böyle devam ederse oylar şarkı um, hakikaten sekiz buçuk falan aldı. Hani ortalama chat'in verdiği e, şeylerden yola çıkarsak. Ben de parçaya sekiz buçuk dokuz falan veriyorum arkadaşlar. Hakikaten gaz bir parçaydı. E, hatta bir daha falan dinlemek istiyorum parçayı aslında ama böyle bir şey yapmayacağım çünkü başka parçalar var dinlememiz gereken. Bu kesitleri ben muhakkak kanala yükleyeceğim. Oradan tekrardan bakabilir, tekrardan beraber ben de dinleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim oyladığınız için. Hakikaten hala yüksek ortalamalı oylar geliyor bu arada.